Merhabalar, maskelerin bedelini konuşalım beraber. Daha evvel de aslında maskelerle, yani personalarla ilgili konuşmuştuk. Ama bu seferki maskemizin bedeli sürekli güçlü olmak ve güçlü olmaya çalışmak. Asıl güç acaba güçsüz olduğunu kabul etmemek, başkasından yardım istememek, kimseye yük olmamak, bunlar mı? Yoksa güçsüz olduğunu kabul etmek, hayır diyebilmek, duygusal olarak bazen çökkün olduğumuzu kabul edebilmek mi? Yani aslında zayıf taraflarımızı bastırmak mı, bastırmamak mı güçlü olmak? Aslına bakarsanız güçlü olmak tam olmak ve bütün olmakla bağlantılıdır. Jung'un şu ifadesini hemen hatırlayalım. Güçlü olmak mı isterim yoksa bir bütün olmak mı? Tabii ki de hepimizin göstermek istediği taraf her zaman iyi olan ve ideal olan. Ancak bu ideal olan ve iyi olan taraf bizim yaramızı daha mı çok açıyor? Kendimizle ilgili bağlantımız ne kadar koparsa o kadar çok kendimizden uzaklaşır ve dış dünyaya yaklaşırız. Bu dış dünyaya yaklaşmak aslında kulağa hoş geliyor olabilir. Çünkü yalnızlık içermez. Ne kadar çok persona, ne kadar çok güçlü bir kimlik içerisinde olursak başka insanlarla daha kalabalık ortamlarda, daha göz önünde ve onaylanarak yaşarız. Aslında işin özü onaylanmak mı yoksa kendini onaylamak mı? Mükemmel bir anne olmak, mükemmel bir eş olmak, mükemmel bir çalışan olmak, hatta kendi işimiz olduğunda da insanlara mükemmel bir yönetici olduğumuzu ya da bir patron olduğumuzu göstermeye çalışmak. Ne kadar yorucu geliyor kulağa, öyle değil mi? Kendimizle ilgili zayıf taraflarımızı tamamlayan insanlara kapımızı açarsak aslında tek başımıza değil bir ekip işi yaparız. Ve belki etrafımızdaki insanlar bizi bir bütün kabul etmedikleri için bizden uzaklaşabilirler. Varsa uzaklaşsınlar. Aslında hayatımızdan insanların azalması demek bizim daha az sevildiğimiz ve daha az onaylandığımız anlamına gelmiyor. Asıl onay mekanizması aslında kişinin kendisine evet demesidir. Kendine evet dediğin zaman dışarıda seni beğenmediğini söyleyen kişiler olabilir. Çünkü insanlar her zaman kendisine yakın görmek istedikleri kişileri, yani olmasını istedikleri kişileri isterler. Peki artık yorulmadık mı? Yani evet demek aslında kendimize evet demek mi olmalı? Yine Amerikan Gallup Dünya Anketi'nde kadınların yüzde altmış sekizinin hayır diyemediği ortaya çıkmış. Ve bu erkeklere oranla çok yüksek de bulunmuş bir oran. Aslında erkekler de evet diyemiyor ya da hayır diyemiyor. Yani kendi istediğimize evet demek ve istemediklerimize hayır demenin bedeli kendimizden her daim bir adım daha uzaklaşmak oluyor. Jung Arketipler ve Kolektif Bilinç Dışı adlı eserinde şöyle söylüyor. Persona toplumla başa çıkmak için kullandığımız bir maskedir. Geliştirdiğimiz bir sistemdir. Ancak ona takılı kalırsak onunla özdeşleşiriz ve bu maske yüzümüze yapışır diyor. Dışarıda sürekli güçlü ve mükemmel görünmeye çalışmanın bedeli içsel Ruhsal, zihinsel ve bedensel yorgunluktur. Hatırlayalım, bütün günü aslında başkalarının gözünde en ideal kişi olmaya çalıştığımız zamanları ve o zamanların akşamlarını. Akşam eve geldiğimizde tüm enerjimizin bittiğini hissederiz. Sanki dışarıda bir vampir bizim bütün enerjimizi emmiştir. Aslında bu vampirlerin enerjiyi emmesi kısmı Jung psikolojisinde aslında kendi içsel libidomuzun bir başkası tarafından emilmesi demektir. Yani yaşam enerjimizin. Yaşam enerjimiz kendi içsel parçalarımıza doğru akmadığı zaman bizi yöneten parçalarımızı besler. Yani kolektif bilinç dışındaki karanlık alanları besler. Ve bu karanlık alanlar da gittikçe büyüdüğü gibi biz de bu alanları beslediğimiz için kendimize vermemiz gereken içsel yapılanmayı, içsel bütünlüğü harcadığımız için başkaları daha karlı olur, kaybeden biz oluruz. Eğer bu videonun içeriği dikkatini çektiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma.